Yorum da var. Evet. Şimdi dedim ya, siz hocam çok haklısınız. Annemle şu an sizi izliyoruz. Hayırlı günler. Evet. Ya şimdi mesela annenize de sevgiler, ellerinden öpüyorum. Şöyle düşünün. Şimdi annenizin mesela baş ağrısı. Kadınların çok fazla baş ağrısı vardır. Bana diyorlar ki hocam sizin başınız ağrımıyor. <laughs> Yok, ağrımıyor. Gerçekten ağrımıyor. Yani vücudun hep tepkileri vardır. Mesela mide hastalığı ya da boğaz hastalığı. Mesela söylemek istediklerinizi söyleyemediyseniz daha çok böyle boğazınızda, sesinizde, hep o taraflarda bir ağrı olur. Mesela bir şeyleri içinize atıyorsanız mideniz ağrır. Bakın mideniz ağrır. Tepki veremiyorsanız başınız ağrır. Yani çözümsüz hissediyorsunuz kendinizi. İşte beyninize vuruyor, başınıza vuruyor. Aslında beyin ameliyatları ağrısızdır. Beyin ağrımaz. Beynin dışındaki o dokudaki sinirlerde ağrı var.